Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir video ile başlamak istedim sizlere. Bugün elimde bir Lego var. Bunu kendim satın aldım. Evde canım sıkılırken bir Lego yapayım dedim. Hem de bizim araba konseptine artık biraz geri dönmemiz lazım. Hem de güzel, eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. Bu aralar çok popüler. Ben bunun parasını verip de aldım. Speed Champions serisinden Porsche 911 Turbo 3.0 1974 model Forza Horizon 4 Edition. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Üzerinde yazıyor zaten. Şurada da resimleri var. Hem biraz muhabbet edelim istedim, hem de bunu yaparken birazcık birkaç merak edilen şeylere, sorulara cevap vereyim. Yani Almanya'da yaşamla alakalı gibi gibi. Şuradan şöyle açmak için pimi varmış. Şöyle göstereyim. Şurada. Böyle açıyorum şimdi. Bunu nasıl açacağız? Bunun kutusunu yırtmak istemiyorum aslında. Şöyle yandan açayım. Burada da kitapçı var tabii ki. Normal olarak bayağı da kalın bir kitap çıkmış. Şimdi bunu yavaş yavaş yapmaya başlayacağız. Burada bakın, kitapçığı kullanmak istemezseniz QR kod gibi bir şey var şu aşağıda. Şöyle göstereyim. Bu QR kod üzerinden de internetten herhalde kitapçığa ulaşıyorsunuz. Tam anlayamadım. Aynen öyleymiş. İçeride de öyle gösteriyor. Önce diyor adamı yaparak başla diyor. Ama bunların hepsini ben şimdi dağıtacağım. Ve nasıl bulacağıma dair hiçbir bilgim yok. Çok fazla parça var ve hepsini tek seferde dağıtmanızı söylüyor. Ne yazık ki şöyle sayfalara bakalım. Evet. Yavaş yavaş yapmaya başlayalım o zaman. 3 ayrı paketim 3 ayrı yere boşalttım şu an. Öncelikle adamın gövdesini bulalım. Burada buldum. Önce adamı yap diyor bana. Adam tamam.
Şöyle göstereyim. İsterseniz diyor adamı saçıyla kullanın, isterseniz kaskıyla diyor. Ben saç taktım. Kaskı da şöyle kenara alayım. Bundan sonra turuncu şeyleri yap diyor bana. 3 tane turuncu bu arabaların önüne koyulan park yerlerinde gördüğümüz şeylerden yaptık. Şimdi devamında artık arabayı yapmaya başlıyoruz. Bu sırada ben de size birkaç merak edilen soruları cevaplamaya çalışayım. Merak edilen sorulardan bir tanesi şu. Almanya'da işte her şey çok mu ucuz? İşte şöyle böyle gibi sorular var. Ya Almanya'da her şey ucuz diye bir şey yok tabii ki de. Veya sen niye böyle işte pahalı araba almıyorsun veya alamıyorsun? Niye böyle eski arabalarla uğraşıyorsun gibi bana sorular geliyor çok fazla. Ben neden eski arabalarla uğraşıyorum? Çünkü benim, yani herkes ayağını yorganına göre uzatsın diye bir söz var. Benim yapabilecek bir şeyim yok. Yani ben ayağımı yorganıma göre uzatmaya çalışıyorum. Bu sebepten dolayı da ne yazık ki böyle arabalar kullanmak mecburiyetindeyim bu süreçte. Ya ben de çok isterim güzel, yepyeni, güzel bir arabam olsun. Fakat ne yazık ki olmuyor. Olmadıktan sonra ben ne kadar para kazanıyorsam, ne kadar çalışıyorsam, ne kadar para kazanıyorsam buna göre bir şeyler almaya çalışıyorum kendime. Kimi zaman memnun kalıyorum, kimi zaman kalmıyorum. Yani hepsinin videosunu çekmiyorum bazen. Yani gördüğünüz şeylerde. Ve mesela merak edilen başka bir şey daha var. Neden mesela kanalımda şu anda böyle videoların geliyor oluşu? Çünkü arkadaşlar ben bunu kanalın açıklamasında da, kendi kanalın açıklamasında da yazmıştım. Bu kanalı artık her şey üzerine kullanıyorum. Yani kendi kanalım artık bu benim. Kendimi özgürce canımı sıkıldıkça videolar çekeceğim bir değişik bir kanal haline getirdim. Böyle yani onun dışında Almanya'da işte ekonomiden falan filan merak edenler oluyor çok fazla. Evet, Almanya'nın ekonomisi iyi durumda. Fakat dediğim gibi ben Türkiye'den geldiğim için benim çok fazla büyük bir kazancım yok. Ben normal herkesin çalıştığı bir işçiyim. Yani siz nasıl bir işçiyseniz ben de normal öyle bir işçiyim. Hani bunu belirteyim sizlere. Çünkü zannetmeyin ki hani ben çok fazla para kazanıyorum ama almıyorum hiçbir şey falan diye. Bu yanlış bir düşünce olur. Ben normal bir işçiyim. Sizin gibi veya işte kimin gibiyse artık. Yani normal herhangi bir işçiyim.
Benim bir ayrıcalığım yok maalesef ki. Ben de isterdim olmasını ama olmuyor. Neyse, birazcık şimdi arabanın böyle çamurlukları gibi şeyler oluşmaya başladı. Şöyle göstereyim. Ya işte devamını getireyim ben artık. Biraz hızlanayım. Buraları hızlı şekilde geçelim. Bu arada YouTube kanalıma da abone olursanız artık çok sevinirim. Yani 1000 aboneye ve 4000 saat izlenmeye geldikten sonra artık daha aktif bir şekilde yapabileceğimi söylemeliyim sizlere bu işi. Yani bu işi daha aktif bir şekilde yapmaya çalışacağım sizler için en azından. Öyle söyleyeyim. Arabanın artık şöyle şasisi çıktı. Devam edelim. Buraları böyle müzik eşliğinde geçiyorum farklı açılardan. Umarım hoşunuza gider. Yani fazla sıkıcı olsun istemiyorum bu video. Böyle sakin sakin güzel güzel ilerleyelim bu videoda. Ben devam edeyim yapmaya. Yavaş yavaş şekilleniyor fakat bayağı bir küçük parçalar var. Yani küçük küçük parçalardan oluşuyor. Biraz uzun sürüyor yapması. Bu sebepten dolayı yani bunlar böyleyse ben teknikleri düşünemiyorum. Eğer ki bu video izlenirse, ki zannetmiyorum izleneceğini. Genelde videolarım izlenmiyor ama izlenirse eğer ki teknik de bir tane deneyeceğim yapmayı. Ve bu videoların da gerçekten yapması çok zor. Hani destek olursanız benim için çok iyi olur. Çünkü gerçekten şu an mesela ben ham videoda size söyleyeyim 17. dakikadayım. Yani ve daha önümde gördüğünüz gibi neredeyse yarısı bile bitmemiş durumda duruyor. Neyse ben devam edeyim.
Evet, böyle egzoz ve lambalarımızın olduğu bölüm şu anda geldi. Bakın egzoz altta şöyle çıkıyor. Şurada. Bunlar da işte görüntü. Arkası tamamlandı şu şekilde. Ve işte o malum logo geliyor. Ufaktan bir şey yapıyor, anımsatıyor. Şöyle. Güzel bir görüntü oldu. Ya odamda güzel süs olarak bulunacak. Şöyle bir avuç büyüklüğünde bakın. Güzel yani, şeker bir tasarım. Evet, şimdi geldik ince detaylara. Şu an artık ince detaylardayız. Buradan sonrası benim için birazcık zor olacak. Hadi bakalım. Size şöyle farı da göstereyim. Enteresan bir şekilde buradan böyle içine taktığınızda evet, artık bir Porsche görüntüsüne kavuştuk. Evet, şimdi spoilerini de taktım. Süper görünüyor ya. Şuna bakar mısınız?
Sonunda bitti. Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Şöyle göstereyim size. İnanılmaz güzel oldu. Görünüşü falan süper. Hatta yakından yakından göstereyim size. Nasıl? Çok güzel oldu. Peki diyeceksiniz ki bu artanlar ne? Ha bir de şunlar da var. Zaten yakın çekim yaparım. Bu artanlar fazladan parçalar, size lazım olabilecek yedek parçalar diyelim. Süper görünüyor şu an. Boyut olarak güzel. Tam bir Porsche oldu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Biraz zorlandım çekim yaparken çünkü gerçekten çok uzun süren bir çekim oldu. Bir saat oldu diyelim. Yani bayağı bir video uzun sürdü. Bunun editlemesi falan filan da bayağı uzun sürecek. Gözüm korktu açıkçası ama umarım bu videoyu izlersiniz ve beğenirsiniz arkadaşlar. Emeklerim boşa gitmemiş olur. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın efendim. Hoşça kalın.